Eskiden oğlan bayılırdı eve. Bütün sınıfı toplardı annesinin başına. Yerler, içerler, kıyamet kopardı. Şimdi o da kesti ayağını. Gece hayatına alışınca kırdan bayırdan vazgeçti. Akşam kalkıyor yataktan zaten.
Zamanı geçtir abi. Durulur yakında ya, acele etme sen de. Seni de yorduk abi. Böyle yollara düşürdük. Gerek yoktu sen gelmeseydin. Yani biz gidip kendimiz bakardık öyle paşa paşa.
Ne zamandır dolaşmadım ben de evi. Arada bir baskın vermek iyidir çalışanlara.
Oğlan senin yanında çalışıyor değil mi abi?
Okuyor hala ama hesapta. Gözümü boyamak için. Şimdi küçük biraderin yanında. Bu sene onunla çalışıyor. Yapıyorlar işte bir şeyler. Aslında gözüm görmesin, kavga çıkmasın diye. Yaptıkları bir şey de yok. Fasafiso. Al birini, vur ötekine.
Değil mi?
Ne Erol Bey'den ne Metin'den ses yok hala.
Ha bir şey soracağım ben sana. Hani geçen gün babam mesaj atmıştı sana. Bu olaylar falan ben sana soramadım. Onu da benim kafama takıldı. Ne yapıyor bu? Ne diyor? Sana pislik falan yapmaya çalışmıyor değil mi bu?
Ya Deniz çok enteresan bir şey oldu. Ben kalktım babamın evine gittim.
Ne oldu?
Şadiye'yi sormaya.
Ee?
Kardeşlerimi gördüm. Ümmü ablayı falan.
Ay.
Çok enteresandı.
Narin.
Kimmiş anne?
Ne kadar büyümüşsün.
İstanbul olduğunu öğrenince gelmek istedim ama çok çekindim abla.
Anne bu kim?
Ablanız oğlum.
Ablamız mı var bizim?
Hem de iki tane.
Bak benim babam oyuncak aldı bana. Bak, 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 bak.
Benim babam da oluyor. Hem bana yeni saçlı bebek aldı.
He yalancı. Senin baban hep sizi dövüyor, duydum.
Millet görüp de kıskanmasın, nazar etmesin diye sevgisini göstermiyor bize. Hem öyle çok böbürlenme. Ölüverirler falan, sonra çok ağlarsın.
Ya!
Şişt Şadiye, korkmasana çocuğu be. Yok ablam yok, hiçbir şeycik olmayacak. Onlar da çok böbürlenmesin o zaman. Neymiş oyuncak alıyormuş, bir şey yapıyormuş. Çocukla çocuk olmasana Şadiye. Vallahi çakacağım ağzına bir tane göreceksin gününü.
Tamam ya. Kıyamam ben size. Hem babalarınız sizi hep sevecek. Öpecek. Yeni oyuncakları alacak. Anlaşıldı mı? He? Ah. Ah. Hadi sarılın bakalım.
Sağ ol hadi.
Afiyet olsun. Baban seni gördüğünü söyleyince, bir de durumunu anlatınca pek gurur duydum. O da öyle pek kıvanmış. İşte biz de burada böyle iyi kötü bir düzen tutturduk. İlk zamanlar çok zordu ama.
Çok çok zordu gerçekten. Mahvolduk.
Sen de benim kızımsın artık. Bırakmam seni.
İbo, babanı görmeye gittim geçenlerde. Seni sordu. İyi olduğunu duyunca havaları uçtu. Hala gözleri doluyor adını söylerken.
Affedebilecek mi beni acaba? Bir başına bırakıp gittim ben onu.
Sana hiç küsmedi ki o. Bir sesini duysa ömre bedel şimdi. Ben bana gönderdiğin fotoğraf için geldim aslında. Tanıyorum ben o kızı. Benim çok yakın bir arkadaşımın kardeşi. Merak etme halledeceğim. Sen bana bırak.
Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum ama. Daha bu sabah dedektif kızla buluştu. Nasıl olacak ha? Sen bana bir izin ver bak ben bunları bir alayım, bir evireyim, çevireyim. Bir daha bak yanına kimse yaklaşabiliyor mu? Kimse yaklaşamaz şerefsiz bunları, hepsi paralarım ben.
Bana bırak dedim baba. Şadiye kayıp asıl. Ben onu arıyorum. Çok uzun zamandır yok. Haberiniz var mı?
Şadiye İstanbul'da mı? Hey Allah'ım şu işlerine bak ya. İki kızımla da burun buruna İstanbul'da yaşıyoruz. Bir kere karşılaşmadık. Böyle bir şans olur mu ya?
Aynı evin içinde karşılaşmadın sen kızlarınla. İstanbul'da mı karşılaşacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.